Hasan,
Benim başka gidecek yerim yok.
senin bir damla gözyaşın benim kalbimde taş oldu. Benim kalbim en çok ne zaman acıdı biliyor musun? Hani sen bana nefretle bağırdın ya. İşte ben o zaman senin kalbindeki yükü gördüm. En çok o zaman acıdı kalbim.
Sen niye bu kadar iyisin?
Gülperi yeni bölümüyle Cuma akşamı Show T V'de.